Değerli izleyenler, yedi yüz yetmiş beş sayılı Edincik Tarım Satış Kooperatifi Başkanı Sayın Mehmet Özçakır'la birlikteyiz. Sayın Özçakır, önce bir özgeçmişle başlayalım. Kendinizi bir tanıtır mısınız?
bin dokuz yüz yetmiş, bin dokuz yüz yetmiş iki doğumlu, Edincik doğumluyum. E, çiftçiyim. Hala çiftçilik yapmaktayım. Edincik Kooperatif'in başkanıyım.
Evet.
Zeytincilik, tarım, o işlerle ilgileniyorum.
Evet. Peki bu sene ne kadar bir alım yaptınız? Ee, daha alım kampanyası bitmedi, bitmek üzere ama.
Şu anda devam etmekteyiz. Bugüne kadar beş bin altı yüz ton alım yaptık. Ee, bunun e, iki bin beş yüz tonu su tipi, Edincik su tipi. Geri kalan üç bin yüz tonu da gemlik tipi.
Evet. Ee, peki ne kadar zeytin ağacı var?
Bölgemizde bize kayıtlı olan, e, beş yüz kırk bin ağaç.
beş yüz kırk bin ağaç.
Evet.
Ee, üye sayınız?
Üye sayımız iki bin dokuz yüz elli.
dokuz yüz elli. Peki e, ne kadar hedefliyordunuz? Hedef tutturdunuz mu?
Evet, hedefimizi tutturamadık. Bir yüzde otuz bir kaybımız var. Ama Edincik su zeytininde verimimiz yüksek. Bir köylerde gemlik tipinde biraz verimimiz düşük.
Evet.
Şu anda normalde biz iki bin sekiz yüz ton su tipi alırken bu sene iki bin altı yüz tonlara geldik. Ve daha bir üç yüz ton daha beklentimiz var.
E, Marmarabirlik Başkanı Sayın Hidamet Asa e, yaptığı açıklamada Edincik e, su tipi zeytinin daha da değer kazanacağını, geleceğinin e, kurtulacağını söyledi.
Evet.
E, bu konuda da bilgi verir misiniz?
Hidamet Başkanımız bu konuda çok güzel çalışmaları var. Ar ge çalışmalarımız var. Bu fireyi önlemeye çalışıyoruz. Su tipimizde biraz su zeytini olduğu için firemiz yüksek. Bunu önlemek zorundayız. Ee, önleyemezsek firemizi çok fazla veriyoruz. Bazı yıllara yüzde otuza kadar çıkabiliyor. yüzde on beşlerden yüzde otuzlara kadar kaybımız var. Bunu engellemek için Hidamet Başkanımız bu konu hakkında çok bir çalışması var. İnşallah bunu da bir şekilde fire engelleyeceğiz.
Evet. Edincik yıllarca ipek böcekçiliği yaptı, e, çeşitli e, üzümler e, yaptı, asma bahçeleri vardı. Hepsini kaybetti. Şimdi elinizde bir tek zeytin kaldı.
Evet.
Bunun değerlenmesi gerekiyor değil mi?
Evet. Evet.
Evet.
Evet. Edincimizde sırf zeytinle geçinen insanlarımız var. Bunu en iyi şekilde değerlendiriyoruz ve değerlendirmeye çalışıyoruz. Su zeytini bölgemizde her yerde yok. Bir tek Edincik bölgemizde var. O yüzden Edincimizde de şimdi köylerde gemlik tipinde herkesin tarlası var, tapusu var, hayvanı var, bağı var, bahçesi var. Ama Edincimiz öyle değil. Edincimizde gerçekten Sırf zeytine geçen insanlar var. O yüzden su tipinin arkasında duruyoruz.
Görüyorsunuz. E, peki e, Mehmet Bey, bir seçim dönemine giriyorsunuz. E, yine herhalde kooperatif başkanlığına aday olacaksınız değil mi? Şubat'ta mı seçimleriniz?
İnşallah böyle bir düşüncemiz var.
E, evet. Evet. E, peki e, ne zaman olacak seçimler? Kaç kişi oy kullanacak toplam?
Toplam iki bin altı yüz kişi oy kullanacak. on dört Şubat tarihli olacak.
on dört Şubat'ta olacak. Evet. E, ekibiniz eski bir e, eski ekibiniz olacak.
Şu anda bir oluşumumuz yok. Onu tam bir karar vermedik.
Evet.
Onu da evet zamana bırakıyoruz.
Onu da zamana bırakalım diyorsunuz. Evet. Peki Mehmet Bey, size çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum bundan sonraki çalışmalarınızda. Değerli izleyenler, bugün yedi yüz yetmiş beş sayılı Edincik Tarım Satış Kooperatif Başkanı Sayın Mehmet Özçakır'la birlikteydik. Bir başka gün bir başka konu ağırlamak üzere. Hoşçakalın.